Dağdan aşağı gelir bir sürü davar, dedem de babamı evden kovar. Babam da durmadan anamı söver, söyleyin anama, anam ağlasın. Pirinç için söktüler ibik özünü, tutmadım ben de dedemin sözünü. Cahil idim verdiler elin kızını, çekemiyor kaynananın nazını.
Of ulan of.
Dolayın pınarı çağlayıp akmaz, garibin yüzüne kimseler bakmaz. Gözlerim postayı, mektubum çıkmaz, söyleyin anamı, anam ağlasın. Hanicerin afladın dibi serindir serin, sormayın dostlarım derdim derindir derin. İskilip kazam vilayetim Çorum'dur, söyleyin anamı, anam ağlasın. Yeter.
<laughs> Bitti ha.
<laughs>